Hepinize merhabalar arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft Tek Blok Skyblock oynayacağız arkadaşlar. Ama şu anda görüyorsunuz, hemen kanalımı görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Tek Blok Skyblock oynayacağız da şimdi hemen yapmayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videolara baktığımda görüyorsunuz o kadar emeğim var. Mesela bak şu 4 Mayıs 2022 attıklarımın hepsi emek. Görüyorsunuz değil mi? Yani bak o kadar emek yapmışım. Siz bana karşılığında ne vermişsiniz? Yani arkadaşlar bu kadar çok ya. Bakın şu 15 abone özel videoya bir bakın. Ya arkadaşlar şu o kadar emeklik video ya. Bakın bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar emeklik video yani ya. Bakın biliyorsunuz o kadar emek var ya. Bakın Tokyo Makine Slas bile yeni geldi ya. Yeni şarkımız çıkacak yakında. Ben size birazını gösteriyorum. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımız 15 abone. 20 abone olursak. Arkadaşlar şu görüntüleme bakın. 1958 değil mi? Peki aboneye bakın. 15 abonem var. Yani bu ne işe yarar ki? 1958 abonemiz olacağı yerde biz gidiyoruz 15 abone atıyoruz. Yani yazık arkadaşlar ya. Böyle bir şey olmaz. Ya gidin siz bakın mesela siz benim yerime gelin o kadar emek yapın. Ben size 15 abone vereyim. Ne olur yani? Emeğiniz çöpe gider. Benim emeğim de çöpe gider. Siz abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Bak tabletimde ne var da izleyen sadece 15 kişi. Bakın. Kaç kişi like atmış, kaç kişi like atmış.
Mavili olan bilmiyorum o hangi nerenin bilmiyorum ama arkadaşlar.
Bak bir tanesini Batman'sin. İki kişi tek like atmış.
Diğeri ise İngilizce.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ya. Ya. Neyse arkadaşlar 2 dakika durduruyorum ve Minecraft'ta tek blok Skyblock'a giriyorum. Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ana blok'a girdik işte. Desirte blok. Alo.
Ne diyor arkadaşlar? Bilenleriniz varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Benim İngilizcem yok. Ne diyorsun sen? Get more bilmem ne. Expand Objective Pente Island. Arkadaşlar bilmiyorum. Yorumlara yazın. Benim İngilizcem yok o kadar. Aha odun. Videosu mu? YouTube keyfi. Arkadaşlar video çekiyoruz. Keyif çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben de şimdi ona bir şey diyeceğim. Bakalım anlayacak mı? Yazıyorum arkadaşlar. Okuyun. Türkçe konuş. Ne diyorsun anlamıyorum. İngilizce konuşma. Arkadaşlar üst üste 5 tane odun çıktı. Altıncısı var mı? Yok. Neyse biz tahta falan yapalım. Tahta zaten elimizde var ya. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Bunu nasıl yaptığımı bilmiyorsanız ben size göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Ben niye böyle yaptım? 1 1 2 3 4. Çalışma masası yaptım. Yuh. Artık bir çalışma masam var. Kılıç, sopa bilmem ne. Yap hepsini. Yok bir şey. Var. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim tahta kazma ve en önemlisi görüyorsun. Tahta balta. Evet, tahta balta en önemlisi. Tahta balta çok. Tahta balta center'da alacağız. Olarak sakın tahta balta. Tahta balta olmasa da yine de değişikleri daha iyi. Yani tahta balta tek değil mesela. Arkadaşlar Island yapıyoruz. Island ada sanırım arkadaşlar. O kadar İngilizcem yok. Lütfen söyleyin. Çevirisini biliyorsanız söyleyin bana. Aha. Sonunda 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'lık. Bu ne?
Oley! Artık taş farmı yapacağım arkadaşlar. Taş farmını bilmeyenleriniz var mı arkadaşlar? Göstereceğim ben size. Siz bekleyin. Arkadaşlar şuraya, şöyle, buraya böyle, tamam. Artık adamımız oluşuyor. Taş farmını yapacağız. Evet, adamımız oluştu. Süper. Süper bir adamımız var. Arkadaşlar. Bir dakika onu durdurayım. Arkadaşlar taş farmını yaparak geri döndüm. Ya şu nereden başladı arkadaş ya. Neyse ben şunu bir durdurayım. Oy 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 kapa kapa. Arkadaşlar şimdi kırıyorum bakın. Taş farmı. Arkadaşlar çok kolay. Size buz ve ateş çıkıyor. Şuraya iki tane blok koyuyorsunuz. Suyu aşağıya doğru itiyor. Buraya da lavı koyuyorsunuz. Birleşince bum. İşte görüyorsunuz. Taş farmı yapıyoruz. Taş farmının ustasıyız. Şimdi biz nereye yapıyorduk? Ha? Burası mı? Ay. Ne şöyle düşmeyelim. Aha fıçı. Patates geldi arkadaşlar. Patates, patates. Patates, soğan. Her şey. Patates, soğan, patates, soğan, ağaç. Fidan. <laughs> Ağaç dedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Fidan, sonra tohum. Her şey var. Gelin buraya, gelin gelin, koşun. Şimdi bizim tahta yapma. Tahta geçti artık. Tahta olmaz artık. Tahta geçti, tahta geçti, tahta geçti, tahta. Tahta geçti, tahta geçti, tahta geçti. Tahta geçti, tahta geçti. Tahta geçti, tahta. Tahta gitti, tahta gitti, tahta. Tahta. Bir tane bundan yapalım arkadaş. Aha. Bitti ya. Neyse şunu. Tabii ki de atmayacağım. Atmam.
Oy, ne olmadı? Al bunu koy şuraya. Şimdi fıçı fabrikası. Fıçı fabrikası değil. Fıçılar koy. Fıçıları buraya koy. Bunu da buraya koy. Bunu da buraya koy. Buraya koy. Şuraya koy. Şuraya. Şimdi yaptıracağım. Azıcık taş kasayım arkadaşlar ben ya. Arkadaşlar bulduk. Aa! Hayır, sakın envanteri koruyu unuttum deme. Hayır. Ya envanteri koruyu açık unutmuşum. Ya yaptığım o kadar şey aşağıya düştü ya. Arkadaşlar yaratıcı olmayacağım. Of. Ben niye açmadım? Ya taş yapacağız ya. Şimdi git 2 saatte taş kaz ya. 3 tane değil 6 tane kazmamız lazım. Hem bir balta hem de bir tane yaparız. Şey. Aha yandı. Yandı. Niye bu taşlar böyle yanıyor? Taşı bana ver. Ver bana taşı. Şöyle çok kolay alabilirim. Ver bana onu.
Eksi 1, 5, 68. 5 bu. Bu da 6. Aa! Aa! Aşağıya düştüm. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız aşağıya bir 5 like. 5 like istiyorum arkadaşlar. Yine de 5 like gelirse bakın o da hareket ediyor. Ve bye bye.